GCM Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın ilk işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde varlık fiyatlarında sert hareketlerin izlendiğini ifade edebiliriz. Avrupa endekslerinden parite ve emtia fiyatlarına kadar yine önemli fiyat değişiklikleri yeni haftanın başlangıcıyla birlikte dikkat çekiyor. Özellikle petrol fiyatlarındaki değişimler küresel piyasaların gündemindeki önemli bir başlık olarak değerlendirilebilir. Yeni haftaya kayıplarla başlamıştı petrol fiyatları, fakat bunun sonrasında gelen yukarı yönlü hareketlerle, alımlarla birlikte tepki yükselişlerin olduğunu gördük. Geçtiğimiz hafta sert değer kayıpları yaşanan Avrupa endekslerinde özellikle enerji şirketlerine gelen bu tepki alımlarıyla birlikte bugün yukarı yönlü hareketlerin öne çıktığını görüyoruz. Piyasalar özellikle petrol fiyatlarına ilişkin beklentileri ve fiyatlardaki değişimleri çok yakından izlemeye devam ediyorlar. Bunun yanında dolar endeksindeki yukarı yönlü hareketler yine dikkat çekiyor. Majör paritelerde özellikle Euro dolar, sterlin dolar gibi Avrupalı para birimleri karşısında doların değer kazandığını görüyoruz. Aynı zamanda gelişen ülke para birimlerinde de kayıplar dikkat çekiyor. Çarşamba günü Amerika Merkez Bankası'nın Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı gerçekleşecek ve kritik bu toplantı öncesinde doların yönünü yukarı doğru çevirdiğini görüyoruz. Özellikle gelişen ülke para birimlerinde ve varlıklarında da kayıplar dikkat çekiyor. Türk lirasına baktığımızda ise yurt içinden gelen rakamlarla birlikte kayıpların TL'de hız kazandığını ifade edebiliriz. Dolar Türk lirası paritesi hem dolar endeksindeki yükselişler hem de yurt içi gelişmelerle birlikte yukarı yönlü hareketini hızlandırdı. Bu yılın başından itibaren ilk kez 2.32 seviyesinin üzerini gördü. 2.32.38 civarında da şu anda işlem görmeye devam ediyor diyebiliriz. Gün içerisinde açıklanan rakamlara baktığımızda yurt içinden işsizlik verilerinin öne çıktığını görüyoruz. İşsizlik %10.5 ile 3 aylık ortalamada yaklaşık 3,5 yılın en yüksek seviyesine çıktı. Ağustos, Eylül, Ekim dönemi için yayınlanan bu veriye ilişkin beklenti %10.1'di piyasalarda. Ve bahsettiğimiz gibi Türk lirasındaki kayıpların da hızlanmasına neden olan önemli faktörlerden bir tanesi, hem de siyasi risklerin arttığına yönelik düşünceler de piyasalarda etkili olan bir faktör olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Genel çerçevede baktığımızda özellikle sterlin dolar ve euro dolar gibi paritelerde kayıpların hızlanmasını sağlayan dolar endeksindeki yukarı yönlü hareket dikkat çekiyor. Ancak bunun yanında Avrupa tarafından da gelen gelişmeler özellikle piyasaların gündeminde yer aldı. Avrupa Merkez Bankası üyelerinden Nowotny'nin yaptığı açıklamalar vardı basına yansıyan. ECB'nin yani Avrupa Merkez Bankası'nın belirli şartlar altında devlet tahvilleri alabileceğini söyledi ve eğer fiyat istikrarı için gerekli olursa bu yönde oy verebileceğini de söylediğini ifade edebiliriz Nowotny'nin. Almanya Merkez Bankası Bundesbank'ın aylık raporu yayınlandı bugün ayrıca Avrupa tarafında dikkat çeken gelişmelerde. Almanya ekonomisi hala kayda değer derecede iyi durumda şeklinde bir ifade kullanıldı ve 2015 büyüme tahminini Bundesbank %0.8'den 1'e yükseltti. 2016 büyüme tahminini ise %1.5'ten 1.6'ya çıkardı diyebiliriz. Dikkat çeken açıklamalar arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Özellikle dolar Türk lirasındaki yukarı yönlü hareketler, sterlin dolar, euro dolar paritesindeki aşağı yönlü hareketler ve petrol fiyatlarına ilişkin beklentiler piyasaların gündemindeki önemli başlıklar olarak dikkat çekiyor diyebiliriz. Dolar endeksi FOMC toplantısı öncesinde seans başından bu yana, yani piyasaların yeni haftaya başlangıcından bu yana değerlendirdiğimizde genelde yukarı yönlü bir eğilim içerisinde, özellikle Avrupa seansının başlamasıyla birlikte yükselişlerin birazcık daha destek bulduğunu gördük. Altın fiyatlarında ise güçlenen bu dolardaki görünümle birlikte aşağı yönlü hareketlerin baskının olduğunu söyleyebiliriz FOMC toplantısı öncesinde. Yen tarafındaysa salınım hareketleri izliyoruz. Hem dolar endeksine bağlı olarak hem de Japonya'dan gelen verilerle birlikte. Özellikle pazar günü yapılan seçimlerde Başbakan Shinzo Abe'nin güçlenerek çıkması koalisyonuyla birlikte etkili oldu. Aynı zamanda Abe'nin Japonya'daki iş dünyasındaki liderlerle yaptığı görüşmelerde de ücretlerin artırılması konusunda olumlu bir sonuca varıldığına yönelik haberler de basına yansıdı. Bu paralelde dolar yen paritesinde de salınım hareketleri izlediğimizi ifade edebiliriz. Günün devamındaki gelişmeleri incelediğimizde ise ABD'den gelecek verilerin öne çıktığını görüyoruz. New York İmalat Endeksini göreceğiz 15.30'da 12.1'e yükselmesi bekleniyor. İmalat Endeksinin geçtiğimiz ay 10.2 olarak gerçekleşmişti bu rakam. Saat 16.15'te ise sanayi üretimi ve kapasite kullanım oranı verilerini göreceğiz ABD tarafından. Özellikle sanayi üretiminde %0.8'lik bir yükseliş kaydedilmiş olmasının beklendiğini görüyoruz. Bunun yanında saat 17'de ise konut fiyatlarına ilişkin rakam piyasaların gündeminde yer alacak. Genel çerçevede piyasalar artık FOMC toplantısını oldukça yoğun bir şekilde konuşmaya başladılar. İngiltere'den gelecek bu hafta önemli veriler var. Özellikle yurt içinde de hem gelişmekte olan ülke varlıklarındaki kayıplar küresel gelişmelerle birlikte hem de yurt içinden gelen rakamlar olumsuz bir görünüm ortaya koydu. Ayrıca siyasi belirsizliğin de ön plana çıkabileceği yönündeki kaygılar da yine yurt içi varlıklara baskı oluşturan bir faktör olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Genel çerçevede haftanın ilk işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde bu şekilde bir özet gerçekleştirebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.